Öncelikle takımımızın bu maçta oynayış şeklinden dolayı gerçekten mutluyum ve aynı zamanda gerçekten bizim adımıza çok önemli bir galibiyet oldu. Biz buraya futbolumuzu, kendi futbol tarzımızı ve ne kadar iyi olduğumuzu göstermeye geldik takım olarak. İlk 10 dakikada aslında skor bizim için iyi değildi ama oyun kötü diyemeyiz ilk 10 dakikaya da baktığımızda. Bu dönemde Beşiktaş tabii ki de güçlü bir takım ve hatalarımızı iyi bir şekilde değerlendirdiler. Ama daha sonra biz oyunun kontrolünü tekrar elimize aldık ve sahaya oyunumuzu yansıtmaya başladık. Ve ikinci yarıda da aslında bulduğumuz gollerden sonra tekrar gollerimize devam ettik. Söylediğim gibi, ben maçtan önce de belirttiğim gibi biz genç bir takımız. Belki de ligin en genç takımıyız ve ligde yeni bir takımız. Bu yüzden her zaman oyuncularıma da söylüyorum, bizim her maç kendimizi tekrar ve tekrar göstermemiz, her gün daha çok çalışmamız ve sürekli gelişmemiz gerekiyor. Tabii ki bugünkü galibiyeti Beşiktaş gibi güçlü bir takıma karşı aldığımız için ayrıca çok mutluyuz. Aynı zamanda çok iyi bir hocayla çalışıyorlar. O yüzden bizim adımıza çok değerli bir galibiyet.
Kariyerinizde görev aldığınız diğer takımlarda ağırlıklı olarak dörtlü savunmayı tercih ettiniz.
On your career, normally on the other teams you were making defense with four in the defense, but since you start with Göztepe, you play with three behind.
Fakat Göztepe'ye imza attığınız günden bu yana üçlü savunmayla oynuyorsunuz. Süper Lig'in üçlü savunmaya daha uygun bir lig olduğunu düşünüyorsunuz. Bir tane daha sorum var ama onu da bitince mi sorayım?
You think Super League is more suitable for three in the defense?
Hemen sorun. Tamam. Bu sezon ilk 15 dakikalarda gollemeyen 5 takımdan biriydiniz. Bugün 2 gol yediniz.
You were one of the teams who were not conceding in the first 15 minutes, but today you conceded two goals.
Bir konsantrasyon eksikliği olduğunu musunuz? Ve tüm maçlarda rakibinden daha çok sayıda faul yapan bir Göztepe izliyoruz.
You think that there was a lack of
Bu sizin bir özel tercihiniz mi?
Evet, dediğiniz gibi ben aslında genelde kariyerimde diğer takımlarda dörtlü oynadım. Çok az kez üçlü savunmayla sahaya çıktım. Ama Göztepe'ye geldiğimde üçlü oynamanın özellikle geçen sene o dönemde daha kolay olacağını düşündüm. Çünkü bizim hızlı bir şekilde sonuçlara ihtiyacımız vardı ve büyük değişiklikler yapmak istemedim. Takım buna alışıktı ve aynı zamanda transferler de buna özgü bir şekilde yapılmıştı. Bazı tabii ki değişiklikler yaptık oyun tarzımızda. Onun dışında geride 3'e 3 genelde karşılaşıyoruz rakiple. Bu bize bir avantaj da veriyor orada kalabalık olmamız. Ve aynı zamanda bunu sağlayarak ortada da her zaman olmasa da orta bölgede de daha fazla oyuncuyla bulunmuş oluyoruz ve bunu burada da bir avantaj olarak kullanıyoruz. Diğer sorunuzla ilgili olarak da biz önde baskı yapan, agresif oynayan bir takımız. Tabii bunu yaptığımız zaman defans oyuncularımız birçok kez birebir kalabiliyorlar ve bu da tabii ki daha fazla faul yapılmasına yol açabiliyor. Ama bunlar her zaman futbola özgü fauller, hiçbir zaman futbol dışına çıkan fauller değil. Bu da oyunun bir parçası. Biz biraz önce belirttiğim gibi genel olarak genç oyunculardan kurulu bir takımız. 22 yaşından daha büyük bir oyuncumuz yok ve bu oyuncular her zaman çok istekli bir şekilde, iştahlı bir şekilde kendilerini göstermek istiyorlar ve bu bizim adımıza bir avantaj.
Ama bizim aynı şekilde çalışmaya ve kendimizi geliştirmeye devam etmemiz gerekiyor. Çünkü bu tarz Beşiktaş gibi takımlara karşı alınan galibiyetler bazen genç oyuncularda rehavete yol açabilir. Bunu kesinlikle önlemeli ve sıkı çalışarak yolumuza devam etmeliyiz.
Was a historical victory.
22 senenin ardından Göztepe Beşiktaş'ı deplasmanda yenerek tarihi bir galibiyete imza attı.
After 22 years, Göztepe has won against Beşiktaş on away game. It was a historic victory for Göztepe, and this victory, it makes Göztepe's target to go to Europe more stronger now, because now the supporters, they feel it even more, this atmosphere after these kinds of victories.
Bu galibiyet Göztepe'nin Avrupa hedeflerini pekiştirdi mi? Çünkü taraftar artık bu tarz galibiyetlerden sonra iyice havaya giriyor. İkinci sorum, bu tarz önemli galibiyetlerde, tarihi galibiyetlerde takım genç olduğundan dolayı biraz sizin de deyiminizle
And after these kinds of historic victories, the team, because it's a young team, it can feel these kinds of,
galibiyeti uzun kutluyor. Lig uzun bir maraton.
how you say, you celebrate a bit more, sometimes the players more, because the league is very long and the supporters, they now dream for the Europe, and next week there is Başakşehir game.
Taraftar Avrupa hayali kuruyor. Gelecek hafta oynanacak Başakşehir maçı için takımın bu kutlamasını nasıl kesmeyi düşünüyorsunuz?
So how you will be able to stop this celebration for the team, and how you will be
Nasıl yeniden odaklanacaklar?
İlk olarak aslında bu yüksek hedefi ben koydum ve oyuncularım da bu hedefi şu anda takip ediyorlar ve oraya ulaşmak için her şeyi yapıyorlar. Ama tabii ki bunun bir garantisi yok. Bizim için en önemli olan her maç elimizden gelenin en iyisini vermek ve iyi oynamak. Şu anda bunu yapmaya devam etmemiz gerekiyor. Ben felsefe olarak her zaman hayatta hedeflerimi en yükseğe koyarım. Bazen bunlar imkansız bile gözükse bile bu şekilde takımı en yükseğe çekmeye çalışırım. Bu benim kendi felsefem. Türkiye'de bildiğiniz gibi çok iyi takımlar var. Bunu aslında herkes gördü. Biz iki golle öne geçtiğimiz maçları bile kaybettik. Ve burada gerçekten ligin kalitesi de ortaya çıkıyor. Bizim şu anda iyi oynamaya devam etmemiz lazım. Eğer iyi oynar ve kendi futbolumuzu sahaya yansıtabilirsek Avrupa hedefi bizim için uzak bir hedef değil. Ama inişli çıkışlı bir şekilde hareket eder, bir maç kazanır, sonra kaybeder ya da istediklerimizi başaramazsak o zaman bu hedef uzaklaşır. Tabii ki dediğiniz gibi genç oyunculardan kurulu bir takımız ve bu oyuncularda rehavet zaman zaman gerçekleşebiliyor. Ama biz bunu durdurmak için her şeyi yapacağız. Tabii ki bunun da bir garantisi yok ama biz bunu durdurmak için her şeyi yapacağız ve takımın ciddi bir şekilde çalışmaya devam etmesini sağlayacağız. En önemli şey bizim adımıza bu şu anda.
2-0 geriye düştükten sonra oyunun devamında Beşiktaş'a karşı böyle bir atmosferde bu skoru alabileceğinizi düşündünüz mü o esnada?
After you concede the goals and you were losing 2-0 against Beşiktaş in this atmosphere, did you think at
Teşekkürler.
Evet, öncelikle gerçekten bu akşam güzel bir atmosfer vardı. Benim her zaman söylediğim gibi taraftarlar statlarda olduğu zaman, doldurdukları zaman gerçekten futbol için her şey çok güzel oluyor. Bizim stadımız da her maç doluyor ve gerçekten orada da mükemmel bir atmosfer oluyor. Ve bu bize inanılmaz bir destek veriyor maçlarda. Tabii ki maç Beşiktaş gibi bir takıma karşı 2-0 olunca bazı şeyler o anda gerçekçi gözükmeyebiliyor.
Ama çünkü oradan sonra bu tarz takımlara karşı maçların 3-0, 4-0 gibi sonuçlara gitme tehlikeleri de var. Ama ben burada kesinlikle takımıma güveniyordum. Çünkü benim için önemli olan en önemli nokta taktiksel disiplinimizi ve organizasyonumuzu aynı şekilde sahada sürdürmemizdi. Ve biz bunu bugün başardık. Takımım bunu bugün başardı. Ve bunu başardığınız zaman taktiksel disiplininizi, organizasyonunuzu sahada koruduğunuz zaman her zaman her skoru çevirebilirsiniz. Ve bunu başardığımız için bugün gerçekten çok mutluyuz.